Yani şu anda açıklanan fiyat bizim talebimizi yansıtmadı. Ee, geçen iki hafta önce sizlerle toplandığımızda biz beş virgül doksan altı ile altı virgül yirmi altı lira arasında bir maliyet açıklamıştık. Şu anda açıklanan altı lira sıfır elli kuruşluk buğday taban fiyatı sadece e, maliyetleri karşılar durumda.
Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne bağlı Ziraat Mühendisleri Odası İl Temsilcisi Erdoğan Yanılmaz, geçtiğimiz günlerde açıklanan hububat alım fiyatlarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Yanılmaz yaptığı basın açıklamasında daha önce maliyetini hesaplayarak bir ton buğdaya verilecek fiyatın en az sekiz bin beş yüz lira olması gerektiğini belirterek ancak Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından açıklanan fiyatın destekle birlikte yedi bin elli lira olduğunu, bunun da sadece maliyeti karşıladığını söyledi. Yanılmaz, bu yıl T M O'nun verdiği desteğe dikkat çekerek amacın T M O'ya ürün akışını teşvik etmek olduğunu ifade etti.
Toprak Mahsulleri Ofisi'nin iki bin yirmi iki yılı ürünü arpa alım fiyatı ise ton başına beş bin beş yüz lira olarak açıklandı. Ürünü ofise satacaklara ton başına aynı şekilde beş yüz lirada destek primi ödenecek. Böylece çiftçimiz ürettiği buğdayı Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satacak. Çiftçi ton başına toplamda yedi bin elli lira, arpada ise altı bin lira almış olacak ton başına. Ancak bazı bölgelerimizde T M O'nun alım merkezleri aktif olmadığından çiftçimiz bu destek primlerinden T M O'ya satış yapamayacağından faydalanamayacak. Örneğin şu anda Süloğlu'nda açık değil. Ee, nasıl bir çözüm üretecekler bunu da henüz kamuoyuyla kimse paylaşmadı, bilemiyoruz. Öncelikle bugüne kadarki uygulamada ürününü ister Toprak Mahsulleri Ofisi'ne isterse özel sektöre, tüccara satsın, üreticilere ton başına yüz lira destekleme primi ödenmekteydi önceki yıllarda. Yani fark ödemesi diyordu yüz lira. Ayrıca üreticiler dekar başına mazot, gübre, sertifikalı tohum kullanım desteği alıyordu. Bu yıl ilk kez Toprak Mahsulleri Ofisi'ne ürün satanlara buğdayda ton başına bin lira, arpada ise, arpada ise beş yüz lira ilave destek verilecektir. Bu ilk defa bu sene uygulanacak arkadaşlar. Tüccar veya özel sektöre ürün satanlar bu desteği alamayacak. Burada amaç anladığımız kadarıyla T M O'nun ürün akışını teşvik etmek. Bu fiyat bizim talebimiz olan ve maliyetlere göre fiyat talebimizi, yani şu anda açıklanan fiyat bizim talebimizi yansıtmadı. Ee, geçen iki hafta önce sizlerle toplandığımızda biz beş virgül doksan altı ile altı virgül yirmi altı lira arasında bir maliyet açıklamıştık. Şu anda açıklanan altı lira sıfır elli kuruşluk buğday taban fiyatı sadece e, maliyetleri karşılar durumda arkadaşlar.
Türkiye'nin Venezuela'da buğday ekimine ilişkin de değerlendirmede bulunan Ziraat Mühendisleri Odası İl Temsilcisi Erdoğan Yanılmaz, burada ılıman iklim olduğunu, Türkiye'nin bundan vazgeçmesi gerektiğini kaydetti.
Venezuela ılıman, ılıman iklim kuşağında olan bir ülke. İşte buğday ekeceğiz orada. O da bir daha önceki yıllarda Sudan ve Nijerya'da arazi kiralayarak bir tarım yapma modeli e, geçmiş bakan döneminde çıkmıştı ortaya. Şimdi bu iş de bence fiyaskoyla sonuçlanacak. E, ılıman iklim kuşağında Venezuela'da şu anda buğday üretimi zaten yok kadar az zaten. E, biz orada tarım yapıp da onu buraya nakletmemiz bence çok anormal bir düşünce yani. Hükümetin bu konudan bir an önce vazgeçmesi ve e, Türkiye'de ekilemiyor, ekilemeyen üç nokta dört milyon veya dört milyon civarında yaklaşık tarım alanının bir an önce ekilmesini sağlamak için çiftçiyi e, desteklerle maliyetlerini bir nebze olsun e, karşılamak zorunda.